E, boy yaşla birlikte kısalıyor tabii. Doğal bir süreç bu. Yalnız bu kısalmanın nedeni önemli. Şimdi biliyorsunuz omurgada kemiklerimiz, Anton'da aslında gösterebiliriz.
Tabii gösterin, hemen getir.
Kemiklerimiz var. Omurgada omurlarımız var biliyorsunuz. otuz üç tane omurumuz var. Bunlar bizim boyumuzu belirleyen en önemli faktör. Omurga. İşte size omurga. Omurlarımız var. Şunu gösterir misiniz artık? Omurlarımız var bunlar. Kırıklar daha çok özellikle osteoporoza bağlı kırıklar bu omurlarda meydana geliyor. Ve bu omurlarda kırılmalar olduğu zaman, yani çökmeler olduğu zaman boyumuz kısalıyor. Gayet normal. Bunun yüksekliğinin şöyle azaldığını düşünün kırığa bağlı olarak. Ne olacaktır? Boyumuz kısalacaktır. Genellikle biz altı santimi kriter olarak alırız. Özellikle eğer genç yaştaki boyunuzdan ileri yaşta altı santim veya daha fazla bir kısalma varsa mutlaka osteoporoza bağlı kırıklar olabilir. Ha, hasta bunun farkına varmaz mı? Varmaz. Niye varmaz? Çünkü genellikle e, boyunuzun kısaldığını da basit bir testte ne yapabiliriz? Öğrenebiliriz. Burada şimdi erişkin boyuyla e, genç yaştaki boyumuzla ileri iki yaştaki boyumuzu karşılaştırabiliriz. Çünkü kırıklar olduğu zaman ne oluyor? Boyumuz kısalıyor. Hemen diğer size bir çok basit bir formül göstereyim. E, sağlıklı boyumuz ne kadar? Onu öğrenmek için çok basit bir testimiz var. Mezura var mı? Şimdi bakın. Şu mesafe var ya, şu mesafe. Her iki kolumu yan tarafa doğru açtım. Bu mesafe sizin normalden kısalmadan önceki boyunuzu gösterir. Yani ben şunu ölçtüğüm zaman, şu kulaç uzunluğunu ölçtüğüm zaman sizin genç yaştaki boyunuzu tespit edebiliyorum. Şu anda da boyunuzu ölçüyorum. İkisi arasındaki fark sizin kısalmanızı gösteriyor bana. Bu aradaki fark altı santimin üzerinde ise kemiklerde bir kırık ve buna bağlı bir kısalma olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hemen ölçelim.
Şimdi Semih Hoca, bu,
Yani kulacımız kısalmıyor hiçbir zaman ama boyumuz kısalabiliyor.
Tabii bu sabit. Bu sabit. Evet, boyumuz kısalıyor.
bu ölçü değişmiyor.
Evet. Ben bunu ölçtüğüm zaman sizin genç yaştaki boyunuzu tespit etmiş oluyorum. Şu andaki boyunuzu da ölçüyorum. Aradaki fark, kısalma, ona göre osteoporozunuza bağlı bir kırık var mı yok mu az buçuk bu konuda fikir sahibi olabiliyorum. Çünkü omurgadaki kırıklar sessiz seyrediyor genellikle. Bazen bel ağrısı, sırt ağrısı, aman tutuldu diye geçiştiriliyor.
Aa,
Yıllar sonra tesadüfen bir film çekiliyor. Aa sizde kırık varmış. Allah Allah, bende ne zaman kırık oldu? Hasta bile bunu farkına varmıyor. Halbuki dediğim gibi özellikle sebepsiz bir hafta on gün süren sırt ağrılarında, bel ağrılarında mutlaka hastayı osteoporoza bağlı bir kırık var mı yok mu o yönden değerlendirmek gerekiyor. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Film çekmek gerekiyor. Yani
Yani bizim ellerimizi açtığımız zaman ki kulaç uzunluğumuz en iyi yaştaki, yani olmamız gereken ya da genç yaştaki boyumuzun ölçüsünü gösteriyor.
kulaç uzunluğu boyumuzu gösteriyor.
Ama yıllar geçtikçe bir şekilde boyumuz kısalıp kısalmadığını hekimlerimiz böyle anlayabiliyor. Ben ilk defa görüyorum. Yani iki elimizi ölçtüğümüz zaman kaç yaşlara kadar bu boy? yirmili otuzlu yaşlar.
otuzlu yaşlar maksimum olduğu yaşlardır. otuz yaşından sonra zaten yavaş yavaş kemikler sertliklerini kaybetmeye başlarlar. Onun için bu kulaç uzunluğunu ölçtüğüm zaman ben hastanın otuz yaşındaki boyu konusunda Fikir sahibi oluyorum. Daha sonradan tekrar şu andaki boyunu ölçüyorum. Aradaki fark kısalmayı gösteriyor. Eğer bu kısalma altı santimden daha fazlaysa bu hastanın osteoporoz açısından, osteoporoza bağlı omur kırıkları açısından mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Biz bunu,
Yani kulacımızdan boyumuz altı santimden fazla kısaysa o zaman mutlaka osteoporoz yönünden değerlendirmek gerekiyor.
evet, biz